Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi kafa evlerimizi yapacağız. Ama kafa evlerimizin içi milyoner eşyalarıyla dolu olacak. Bakın burada köylü seyircilerimiz var. Onları bizi izleyecek. Siz de bizi izleyeceksiniz ve en güzel kafa evini kim yaptıysa o kazanacak. Hazır mısın dostum?
He, ben kazanacağım.
Ha, göreceğiz göreceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenin ama ilk önce. Yorumlara da kimin kazandığını yazın bakalım. Keltoş hazırsan geç kendi kafanı yap.
Hadi.
Hatta şöyle yapalım mı?
He, he.
Ben senin kafanı yapayım, sen benim kafamı yap.
Niye?
Ben, ben senin kafanı daha güzel yapıyorum. Benim kafam zor bak. Yapılması zor.
Of fakir tamam ya, ben seninkini yaparım.
Tamamdır, anlaştık. Keltoş'u da vurdum.
Allah'ım yarabbim var ya. En zoru bana bırakıyor bir de ya.
Hadi hazırsan baş. Hazırsan başlayalım. Ben şöyle Sakar'ın hemen bir heykelini koymam lazım buraya arkadaşlar. Çünkü onu görebilmiyorum ben. Ara bebek.
Of fakir, of fakir ya.
Ha işte burada Sakar. Şu gözlerini de kapatalım bu keliğin. Hop tamamdır. Şimdi Keltoş yapalım bakalım. Bunun kafası neredenmiş? Şöyle bir tane krem rengi bir tane blok almam lazım.
Fakir.
Heh.
He, şimdi ben seni nasıl yapacağım?
Bana ne? Git yere koy benden bir tane yap. O dört, beş, altı.
He, tabii kendine kolayı buldun. He, seni de göreceğiz.
Yo, sen, seni yapmak çok zor.
He, beni yapmak kolay fakir.
Hayır ya, seni yapmak çok zor. Arkadaşlar hangisini yapmak daha zor? Ayrıca sana ne? Bu benim yarışmam. Kuralları ben seçerim.
O nasıl saçma ya, Allah Allah. Neyse tamam öyle olsun bakalım fakir.
Ha.
Şöyle arkadaşlar.
Öyle tabii ki de benim yarışmam bu. Hı. Şurada.
Tamam tamam hadi ben seninkini yeneceğim ama. Ben seni güzel yaparım.
Benim, sen beni yenme ihtimali yok, tamam mı? Öyle bir ihtimal galaksiler arasında bile yok.
He, o kadar iddialısın yani.
Öyle. E, tabii ki de. Sen noobsun. Nooblar kaybetmeye mahkumdur. Nokta. Lan.
Tamam bekle fakir bekle, ben seni bir yeneyim de daha sonra konuşacak mısın böyle?
Ha? Senin keltoşun bana bakmıyor. Bana bak lan keltoş. Şöyle tamam.
Bakmaz tabii, tipini beğenmemiş.
Ha, sensin o tipsiz sakar. Ha, bir tane de kırmızı almam lazım.
<laughs>
Şöyle. Sakar şu ağzını bir kapat ya. Hep gülüyorsun ağız. otuz iki dişini çakmışsın ya gülerken. Tips.
Benim dişim yok ki.
Tek, tek dişin var senin.
<laughs>
Tek.
Benim dişim yok fakir valla, o yüzden laf edemezsin.
Ya bir tane dişin var. Tek dişin kaldı.
Ee, o diş mi?
Tamam ya. Evet diş o. Süt dişi. O da yakında düşer. Dişsiz kalacaksın. <laughs> Dişsiz sakar.
E, kalırsam kalırım fakir, sana ne?
Çok aşırı komik olur. dört tamam. beş, altı, yedi, sekiz. Neredeyse kafanın dışı bitti. Az sonra içini açacağım yapmaya. En zengin evi ben yapacağım Sakar. Sen de bunun önde gideni yapamazsın.
He, yap bakalım, yap bakalım fakir, yap yap. Ben de senin şu kafa evini yapayım da daha sonra ne yapıyorsan yap valla. Seni bir yenmem lazım.
Peki bakalım. Bu arada Sakar bir ödül var. Ne yapalım ödülü? Kazanan kaybedene ne yapsın?
Ee, kölesi olsun bir gün.
Tamam, bir günlüğüne kölesi olsun. Anlaştık.
Tamam.
Hadi bakalım kölem, kölem olmaya hazır ol o zaman.
Hadi bakalım. Ee, bence sen ol fakir.
Yo, her türlü ben kazanacağım için sıkıntı yok.
Hatta videosunu bile çekeceğiz arkadaşlar, göreceksiniz.
Tamamdır. Kazanan kaybedenin, kazananın kanalında kaybeden bir günlüğüne kölesi olacak.
<laughs>
Hadi bakalım.
Tamamdır, hadi bakalım fakir hadi. Yapmaya başla bakalım.
Hadi bakalım. Tamam, başladım bakalım. Net ben kazanacağım çünkü ben profesyonel bir builder'ım yani benim.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, yapmazsa da e, fakir arkadaşlar linçlemeyi unutmayın.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Senin kay benim kaybedeceğim nereden belli? Seni linçlesinler. Yapmayanı linçlesinler.
Tamam tamam ben yaparım.
Tamam. Tamam. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben şu tek için bir ağzına kapı yapacağım şimdi. Ee, nasıl bir kapı yapsam? Ee, şöyle tek kişi kapı yapacağım. Nereden girsem ya? Allah bir dakika.
Var ya fakiri çok pis ezeceğim ya var ya.
Senin gözünü yapmamış.
Of.
dört, beş, altı. Ee, şöyle yapsak. Buradan bir kapı alsam o zaman ben. Kel tuşuna vurdum. Seni var ya paramparça edeceğim, paramparça.
He. Göreceğiz fakir göreceğiz. Senin vallahi ben kafa evini bitirdim. <laughs>
Benim de dışı bitti, şimdi içini yapıyorum. Şöyle şuradan şuraya seçsem tamamdır. Hop şöyle aynen. Şu kapıyı açılır yapacağım. Şöyle nasıl olur böyle aynen.
Hadi yap bakalım.
Ya bir sus ya Sakar. Allah Allah ne kadar konuşuyor bu çocuk ya.
Aa, yeneceğim diye niye korkuyorsun bu kadar fakir?
Güzel bir kapı yapmam lazım Keltoş. Sandık bitti.
Kölem olmaktan niye korkuyorsun bu kadar?
Sonra ne? Allah Allah. Şöyle.
<laughs>
Bunu yapalım. Uy ne güzel oldu vallahi arkadaşlar. Nasıl on numara beş yıldız oldu mu? Sakar var ya bir kaybettiğinde ağ ağlayacaksın Sakar, biliyorsun değil mi?
Hop şöyle. Ya çünkü yeneceğimden çok eminim fakir.
Sana ne yaptırsam acaba kölem olduğun zaman ya?
<laughs>
Of. Neyse şimdiden onları düşünmeye başlamayalım ama düşüneceğim yakında. Ama güzel bir şey bulmam lazım. Eşek gibi anırsam mı seni, ne yapsam ya?
Şimdi. Of fakir ilk önce sen bir yap da daha sonra anlatırsın, tamam mı? Hadi bakalım.
Ha, tamam ben içini yapmaya başladım şimdi. Hop.
Ben de başladım.
Tamam, arkadaşlar bu arada sizce ee, ne yapayım Sakar'a veya Sakar bana ne yapsın kölem olduğu zaman? Vallahi yorumlara yazın bakalım.
Vallahi arkadaşlar ben yapacağımı çok pis biliyorum. O yüzden yani.
Ne yapacağım lan? Söyle bakayım, benim de aklıma bir şeyler gelsin.
<laughs> Söylemem. Çok güzel şeyler yapacağım sana var ya. Ağlayacağım ağlayacağım.
Hayır ya söyle bana da.
Söylemem.
Of. Tamam.
Sürpriz olacak sürpriz.
Neyse kazanamayacağın yapamayacağın için sıkıntı yok yani.
Hı, göreceğiz fakir göreceğiz. Sen bir kendi yüzünü gördükten sonra zaten şaşıracaksın.
Hadi bakalım. Şaşıralım bakalım. Şöyle tamam. Şuralarda merdiven yapayım. Uy ne güzel oluyor la benim için. Tam bir zengin oldum vallahi. Tamamdır. Şimdi bir tane yatak koyayım şöyle çift kişilik. Elmas renginden olsun. Burası üst kat yatak odam olsun. Tamamdır. Şöyle bakalım başka ne koyabiliriz. Yatak odası kısmına gelelim.
Ee,
Hop şöyle. Tamam. Buradan hangisi olsun?
Şöyle şurası olsun, tamam. Buradan ne koyabilirim? Allah, şundan koyayım. Güzel.
Fakir.
Ne var lan? Keltoş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oluyor.
Öyle deme ya. Kötü haber verme bana. İyi haber ver.
Vallahi hiç güzel haber veremem çünkü çok güzel yaptım. <laughs>
Ben de çok güzel yapıyorum. Harika yapıyorum. Sen de bunun önde gidenisin.
Ee, göreceğiz bakalım fakir, göreceğiz göreceğiz. Valla gördüğünde çok şaşıracağım.
Tamam, göreceğiz bakalım. Hadi bakalım kim daha iyi yapacak göreceğiz bakalım. Şöyle tamamdır. İçine başka ne koyabilirim? Şöyle şeyler arası. Güzel bir şey, güzel bir şey yok ya. Allah Allah. Hiç güzel bir şey yok mu harbiden? Ha, şundan alayım. Şundan alayım, tamamdır. Şundan bir tane buraya koysam. Burası açılır mı? Aynen. Bir tane buraya koyayım. Uy. Yatak odam var ya, harika oldu. Şöyle aynalar da koyayım. Hop tamam. Bir tane de buraya. Sonra o aynanın altına da ben koyayım bir tane. Uf, sakar. Ağzını şaşıracak ama şu renkten koyayım. Renk daha güzel. Hop aynen. Tamamdır.
Hadi bakalım yap bakalım fakir.
üç saat bitti. Şimdi ben buraya bir tane bilgisayar oyunu yapacağım.
Ne yapacağım?
Şöyle. Sana ne? Allah Allah. Öyle.
Ee, ne yapacağını bakalım göreceğiz.
Öyle her şeyi sorgulama, döverim seni. Şöyle bir tane masası yapalım şuraya. Hop tamam. Güzel. Bir tane koltuk yapalım şöyle. Koltuk koyalım ama lüks koltuklar böyle. Nasıl anlatayım size göstermem lazım. Bir dakika. Ee, o koltuklardan yok mu? Hmm.
<laughs>
Tüh ya, o koltuklardan kalmamış. Neyse şu koltuklardan koyarız lan bir de. Tamamdır. Hop hop güzel. Şimdi bir tane masa alalım şöyle. Bir tane masadan hangisini koysam. Aa bak çok güzel. Bunu yapabilirim. Şöyle hop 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 tamamdır. Bir tane oyuncu koltuğu alacağım.
Fakir nasıl gidiyor?
Vallahi güzel gidiyor kardeşim. Senin nasıl gidiyor?
Oo mükemmel mükemmel. Üf.
Bakalım nasıl olacak? Sonuncu halini görmeden ben sana hiçbir şey diyemem. Sen noobsun, hiçbir şey yapamazsın.
Ha, göreceksin bakalım fakir, göreceksin. Ama ağlayacaksın, onu söyleyeyim sana yani.
Hayır. Kimin kaybettiğini yazacak da sen niye böyle kazanmış gibi konuşuyorsun Sakar?
Ben her türlü kazandım çünkü fakir.
Hayır, ben kazanacağım. Göreceğiz bakalım ya. Of Keltoş, bir sus artık.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Bak beni seçerseniz tabii ki arkadaşlar fakirin kafasını sıfıra vuruyorum.
Oo, öyle bir şey yok.
<laughs>
Sen şimdiden sen, sen şimdiden bir şey yapıyorsun.
Fakir bir ay bak
Ben de o zaman
bir ay boyunca ben size söyleyeyim, bir ay boyunca fakirin saçı arkadaşlar sıfır olacak ve sıfır olarak kafaları, kafası sıfır olarak da video gelecek.
o, o zaman ben kazanırsam Sakar'a da saç ekeceğim.
<laughs>
Protez saçla bir ay dolaşacak. Hadi bakalım.
Tamam. Bence arkadaşlar fakirin kafasını sıfır yapın. Çok komik olacak çünkü.
O Göreceğiz bakalım. Kesin ben kazanacağım. Bu duyduktan sonra kazanmam ihtimalim yok. Ve hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Keltoş'una vurdum. Sakarım ne olur kaybet la, bilerek kaybet la.
Yo, kafanı sıfıra vuracağım fakir.
Yo ben kazanacağım ki ayrıca, sana ne oluyor hemen öyle heyecanlanma. Öyle tamam. Beni geçiyor bu arada, son üç dakika.
Yo, daha var zamanım, dur bakalım.
Öyle öyle süreyi, süreyi ben belirledim. Hayır üç dakika.
Ne alakası belirliyor?
Öyle öyle hızlıca bitmesi lazım. Sen iyi bir şey yaparsın sonra uğraşamam seninle. üç dakikan kaldı Sakar.
Tamam bitiriyorum, az kaldı.
E o zaman bir dakika kaldı.
<laughs>
Bir daha bitiriyorum dedi, hemen bitireyim süreyi. Hadi söyle, bir daha söyle.
Niye diyeyim fakir?
Hadi söyle yiyorsa. Allah.
Yo demiyor.
Tamam bitti bitti bitti. Söylediğin için bitti. Benim evim bitti bitti bitti. Noob Sakar noob Sakar. Bakın şöyle göstereyim size de.
Ya daha var ya, Allah Allah dur.
Sakar'ın evine kamerayla izlemem lazım. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuraya gelip kamera takacağım. E, hop. Şöyle hop hop. Tamamdır. Ondan sonra buraya bir tane cam koyacağım. Bir dakika birazcık daha yukarı çıkayım. Hop şöyle. Tamam. Gel görmeden azıcık daha çıkmam lazım. Kamerayı zaten görmesinin ihtimali yok Keltoş'un. Şöyle şuraya bir.
Fakir.
Bir dakika Sakar. Ee, önemli bir işim var.
Ee, fakir hile yapma. Ses duyuyorum senden bak.
Tamam tamam tamam.
Yanımdasın zaten.
Hile yapmıyorum ya, sakin ol.
Hile yapıyorsun sus.
Hay.
Yanımdasın, ses duyuyorum sabahtan beri. Bak vallahi izleyiciye şikayet ederim.
Şöyle bir bakayım. Aynen. İşte böyle. Keltoş'una vurdum. Tamamdır.
Arkadaşlar cidden e, kel olması için birazcık şey yapın.
Sakar bir an heykelini sen sandım. Dövüyordum seni az kalsın.
He, ne yapıyorsun lan sen burada? He, çık lan şuradan.
Hiçbir şey yapmıyorum ya. Yukarı bakma sakın.
He, ne yapıyorsun? Bir dakika.
Ha? Şunun tipine bakın. Vallahi gördüğümü bildi ya. Keltoş'una vurdum.
Fakir burada kamera var.
<laughs> Yok, kamera yok orada.
Aa,
Oo, en yukarı bak, orayı göremez. O hala duvarda zannediyor. O tepeye koydum ben.
nereye koyacağız ya?
Görmez ki onu.
Aa, fakir burada bir şey var.
Ne var orada Sakar? Of ya, ne oldu?
Kamera koymuşlar.
Allah! Kim koymuş onu oraya ya? Ben koymadım onu oraya.
Sen koymuşsun. Ağzını yüzünü kırarım senin ha.
Ya sen gitsene, niye bakıyorsun benim kafama? Git defol. Aa, senin kafan bile yok. Ezik noob noob noob.
He. Yürü git lan, daha kapımı görmeden konuşuyor bir de. Allah Allah.
Tamam ben şimdi biraz bilgisayar oynayıp seni bekleyeceğim. Hadi Sakar işini çabuk bitir.
He, az kaldı konuşma. Valla ağzını yüzünü kırarım.
Tamam bakalım. Birazcık oyun oynayayım kanala bakayım şöyle. Aha, beğenmemişsiniz. Beğenin bakayım şu videoyu hemen. Hadi bakalım beğenin buraya kadar izlediyseniz. Birazcık oyun açayım.
He.
Artık süre doldu. Sakar'a haber vermeye gidiyorum ben. Keltoş neredesin? Süre doldu.
Heh, tamam bitti bitti.
Açıyorum artık.
Bitti de geldim geldim.
Dur gelmene gerek yok zaten. Ortaya kıracağım şimdi. Şöyle özel kodları yazayım. Hop tamamdır.
Neredesin Keltoş? Hani kapın nerede senin?
Buradayım.
Hani kapın nerede?
Heh, gel bakalım gel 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 gel. Hop burada kapı.
Bakayım. Eee, şunu bu yaptığı kapıya bak.
Hadi git şuraya. Hadi git hadi git.
Iı, çok kötü. Aha, lan bu kapı şifreli ne oğlum?
Eee ne oldu? Bu kapı şifresi. Şifreli kapı ve giremezsin evin içine.
Aç bunu hemen ya.
<laughs>
Keltoş'una vurdum.
Eee ilk başta senin evini gezeceğiz fakir. Geç bakalım sen.
Bir dakika, kesin şifrem bir iki üç dörttür.
İzleyiciler seni gezeceğiz.
Bakayım.
Eee bulamazsın ki bulamazsın.
Ya yok ya. Ne şifren senin?
Heh, bulamazsın fakir. İlk başta senin evini gezeceğiz. Hadi bakalım geç bakalım geç.
Tamam. Aa, benim evin kapısı nerede biliyor musun?
Ee, burada.
Bakın işte burada. Aa, şu evin güzelliğine bak.
Ha.
Ya şu kapıyı kapatayım.
Bak. Fakir bu ne?
Bak. Çok güzel. Burada tuvaletim var, yemek masam var, banyom var, bilgisayar masam var.
Lan bu ne lan böyle fakir? Dalga mı geçiyorsun?
Üst katta da böyle. Baksana harika değil mi? Çok beğendi değil mi? Bak şaşırdı.
Hiç beğenmedim.
Nasıl?
Fakir. Gel gel.
Nasıl ya?
Bak şimdi şimdi şöyle şişin. Tuvaletin yapıyorsun, kokuyor etraf, bilgisayar oynuyorsun. Ey, yemek yiyorsun bir de.
Aa, çık dışarıya, sen kötüleyemezsin.
Heh.
Manipüle etmemişti şeyleri.
Heh.
Ee,
Arkadaşlar şimdi benim evimi izleyin. Benimki çok güzel oldu.
bakayım aç bakayım.
Gel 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 gel. Şöyle gir bakalım evin içine. Kapının kilidini açtım.
Bu ne lan?
Bak şimdi fakir.
Bu ne lan?
He.
Yere fakir gibi aynı.
Hayır iyi izle bak.
<laughs>
Burada hem televizyonum var fakir. Burada istediğim gibi televizyon izleyebiliyorum. Burada mutfağım var.
Eee yemek bas. Yemeği nerede yiyorsun?
Tamam. Ne? İstediğim zaman burada mutfağın içinde de yiyebilirim. Şimdi gel gel daha bitmedi.
Uy, o ayakta mı yiyorsun?
Ne? E ayakta yiyor mu?
Ay. Iıı, ezik.
He.
Çık bakayım yukarı.
Gel bakalım. He. Daha sonra bak burada tuvaletim var, banyom var. Gel gel gel. Bak burada tuvalet, tuvaletimi, banyomu ve elimi yüzümü yıkayabiliyorum.
Tuvalet. Lan bu ne lan, ben, ben bu tuvalette banyo bile yapmam. Geç bunu.
Sus.
Çık.
Ama koku Allah'tan dağılmıyor fakir senin gibi.
Hani bu ne biçim yatak odası?
Heh, burada da yatıyorum fakir. Tek kişilik yatağım var.
Ar arkadaşlar.
Senin evinden güzel. Heh, bu kadarcık güzel.
Harbiden ben kazandım. Eğer Sakar kazandı derseniz yalan konuşursunuz. Ben kazandım eminim bu arada.
Arkadaşlar fakirin kafasını kel olması için arkadaşlar beni seçmeyi unutmayın.
Allah, Sakar'ın kafasını şimdi ekeceğim.
Hadi bakalım.
Benim gibi saçı olacak Sakar'ın. Hem de benim istediğim renkte. <laughs> Arkadaşlar.
Yorumlarda fakirin kafasını kel yaptığımı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Eee göreceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Neyse yorumlara yazın bakalım. Hangimiz kazandı? Umarım ki beğenmişsinizdir. Sağda ve solda video çıktı. Onlara da tıklarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Başka bir görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay. Kel fakir yazmayı unutmayın. Kel olacak kel.
Ee, görüşürüz bakalım.